Aslında baktığımızda uçakta mesela yetmiş beş tane boş koltuk vardı. yetmiş beş seksen arasında sanırım. Bir yönüyle baktığınız zaman alınan e, hediyelerin de e, böyle işte beyaz eşya, buzdolabı, çamaşır makinesi falan değil. <laughs> Oyuncak, incik, boncuk, yatak, yorgan türü şeyler aldılar.
Evet.
Biraz da belki espriyle yaklaşarak böyle bir algı oluşmuş oldu.
Öyle bir şey oldu ki hakikaten sanki e, orada affedersiniz öyle bir algı oldu ki sanki oradaki heyet, iş adamları, gazeteciler bütün bu günler boyunca her fırsatta bavulları doldurmuş ya da alışveriş yapmış gibi bir izlenim yaratıldı.
Bir de tabii heyetin bütüne baktığınız,
Örneğin Kemal Kılıçdaroğlu alışveriş yaptı mı? E, gözlediniz mi bunu?
Kemal Bey'e uçakta sorduk. Kendisi alışveriş yapmamış. Erdoğan Toprak da mesela C H P Genel Başkan Yardımcısı, Gezi'yi organize eden ve başından bu yana sürekli organizasyonun kusursuz bir şekilde geçmesi için çok titizlendiğini hep fark ettik. Acaba bir sıkıntı, arıza olur mu diye sürekli işin başında olan isimlerden bir tanesiydi.
Hı hı.
Dolayısıyla o da alışveriş yapmamış. Faruk Loğoğlu, C H P Genel Başkan Yardımcısı, ona sorduğumuzda o da alışveriş yapmadığını söyledi. Heyetin tümü yüzü geçen, yüzü aşkın C H P heyeti olarak nitelendiriliyor. Bunun otuz tanesi gazeteci, yirmi iki tanesi C H P heyeti olarak adlandırılabilir.
Hı hı. İş adamı var çok sayıda.
kırktan fazla da iş adamı vardı.
Evet.
Yani hediye alanlar aslında uçaktaki herkes, ama böyle bir fatura çıkmış oldu.
Daha çok C H P üzerinden.
Ama şöyle,
Evet.
tabii C H P gezisi gibi algılandığı için böyle bir algı oluştu.
Hı hı.